Ya 16 iken iki tane pisten tornavida yemiş, yalpalamış tek başına tek bir camış, kalamışı kurcalamış. 17'de kavga etmiş, lavuğun üçte çocuğu varmış, sonradan öğrenmiş, kulak kanamış ve kalkamamış. 18'de aşık olmuş, yanlış insan kalbi yokmuş, onca kilometre yapmış bir tek ondan hasar almış. 19'dan sonrasını anlatmaya üşenirmiş, 23'ü yeni bitmiş, 24'ten yaşı almış. Saygımı hak etmeyen insanlara göstermişim. Büyüyorum, yalan hikayelerine yol verdim. Hiçbir şey yokken bile milyonlukmuşum, farkına geç vardım. Sıkıntısız yaşamakken tek derdim. Kandeli durmuyorken, kral maral bilmiyorken, nasıl oldu bu şekil bir sinemaya değil.
Şimdi bunlar yetmez gibi bir de kendini aşka mı bıraktın? Hadi be, bırak adam gibi şeylerle uğraşmayı. Herkes gibi takıl, yaşa hayat. Takılamıyorsan bile rol yap, ne yapacağım hayat. Kendi yalan dünyanı, çünkü bunlar para ediyor. Baksana sevgi bile yalan olmuş. Piyasada kavrulmuş, herkes kudurmuş. Canım dediğim bile arkandan vurmuş. Tüm bunları bilerek yaşa be sakın. Ama sakın içindekileri tüketeyim deme.
Maharetim yok, gidip duvarlarla paslaştım çocuk gibi hiç usanmadan. Çakılan çiviler yamuk, inan suçlusu da yok. Babam büyük adam büyük olmadan. Düşündüm bir iki kere, gerekmiyorken bir sebep artık affetmiyorum hiç uzatmadan. Yola çıktığım efeli, şimdikisi biraz farklı, bozup arif oldum hiç bozulmadan. İnanılmaz yanlışlarımı çok doğru sanmışlığım var. Sevgi istemeyen çok insanı sevmişliğim var. Bunlar efendilikten de değil sanmışlığımdan. Artık kaçıyorum eskiden hep savaştığımdan. Kuşkularım azaldılar, bunlar merhametle paralel. Neden çekmeye çalıştım ki kıyamete paralel? Nasıl oldu?
Birden duracaksın, soracaksın kendine. Neden bu düzen böyle? Neden herkes sahte?